Kurban eti oldukça sağlıklı bir besin olmasına rağmen doğru tüketilmediğinde çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilmektedir. Bunlar nelerdir? Bunlar şu şekilde sıralayabiliriz. Et hep kesilir kesilmez pişirilmesi sağlık açısından uygun değildir. Çünkü kas lifleri daha sertliğini korumaktadır. Yeteri kadar pişirilmeden tüketilen kurban eti sağlık açısından çeşitli sorunlara neden olabilmektedir. Kurban eti B12 vitamini, demir minerali açısından oldukça zengindir. Sağlık açısından da son derece besleyici bir besindir. Ancak eti en az bir 10-12 saat dinlendirdikten sonra tüketmek sağlık açısından daha faydalı olacaktır. Kurban etini yıkamak da uygun bir davranış değildir. İlle yıkamak gerekiyorsa yıkandıktan hemen sonra o etin pişirilmesi gerekir. Etin saklanmaması gerekir. Kurban eti peki ne kadar süre saklanabilir? Buzdolabında bir 3-5 gün, ancak derin dondurucuda 6 aya kadar et saklanabilir. Aşırı tüketilen yağlı kurban eti tansiyon hastalığı için, kolesterol için risk taşımaktadır. Etin doğru tüketimi uygun porsiyonda salatayla beraber ya da yoğurtla beraber tüketmek sağlık açısından